Bizler İslam için neleri neleri terk ettik? Vallahi sigarayı terk etmek zor değildir. Bizler İslam için neleri neleri terk ettik. Annemizi terk ettik, babamızı terk ettik, işimizi terk ettik, kariyerimizi terk ettik, kazanabileceğimiz parayı terk ettik, diplomaları terk ettik, eşlerimizi terk ettik, yeri geldi çocuklarımızı terk ettik. Eğer şu cebimize koyduğumuz ve elimizle kırabildiğimiz şey bize hükmediyorsa var ya bize, yani vay bizim halimize. İnsan günah işlerken biraz utanır, biraz haya eder, başını başını önüne eğer, Allah'ın onu helak etmesinden korkar. Ama sigarayı sürekli işlediği için bu haya duygusu da gidiyor kalpten. Adam Allah'ın arzında, Allah'ın semasının altında, Allah'ın gözetiminde elinde sigara küfür küfür sanki yolda tren gidiyor. Kime kafa tutuyorsun? Kime gösteriyorsun günahını? Allah'a mı gösteriyorsun? Beni affetme. Ben günahımı açıktan işliyorum diye. Allah'a mı gösteriyorsun haşa? Allah'tan korkmak lazım kardeşler. Bu yaptığın haramdır. Bu yaptığın israftır. Bu yaptığın zarardır. Ve Allah bunların hepsini haram kılmıştır. Sigara öyle bir günah ki günde yirmi defa işliyorsunuz. Yani öyle pis bir şey ki namaza, mesela namaza durdunuz tövbe edeceksiniz ama eseri sizin üzerinizde. Yani içki içen bile mesela içki içtikten sonra sarhoşluğu gidiyor, ondan sonra namaza duruyor. Sigara içen adam Allah'a tövbe edecek ama paketi cebinde. Yani hani e, tövbenin şartlarından bir tanesi nedir kardeşler? Günahı terk etmeye azmetmektir. Öyle değil mi? Tövbenin şartlarından bir tanesi ben bir daha buna dönmeyeceğim demendir. Ha ayağın kayar dönebilirsin, o ayrı bir mesele. Ama ben bir daha buna dönmeyeceğim demendir. E şimdi bu sigara paketi senin cebinde, tövbe de edemiyorsun Allah'a. Çünkü günahı bırakmaya azmetmemiş oluyorsun. Beş dakika sonra tekrardan içeceksin. Allah'ın huzurundasın, ağzın kokuyor. Yani düşünün, Allah Azze ve Celle namaz kılana yöneliyor. Hani ona merhamet edecek, onu affedecek, onu kuşatacak rahmetiyle. Senin ağzın pis koktuğu için Allah Azze ve Celle senden yüz çeviriyor. Yani ve sen bunu günde yirmi defa. Kimisi bir de övünüyor, Allah affetsin günde iki paket içiyoruz diye. Allah seni ıslah etsin. Yani Allah seni affetsin de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kullu ummeti muafa illel mucahirun. Allah benim bütün ümmetimi affedecek ama günahı açıktan işleyenler müstesna. Namazı kaçırıyorsun. Namazı kaçırıyorsun. Öğlen namazını unuttuk vallahi diyorsun. Sabah namazına kalkamadık diyorsun ama sigarayı kesinlikle şaşırmıyorsun. Yani sigara olmadığında gecenin üçünde on kilometre yol yürüyorsun. Gidiyorsun bir paket sigara alıyorsun bir petrolden, açık yer bulamadığından ötürü. Sorun yok. Fakat namazı saati kuruyorsun, saat çalıyor, saati kapatıyorsun, yatıyorsun. Yani demek ki sigara senin hayatında farzlardan çok daha büyük bir yer e, işgal ediyor. Onun için Allah'tan korkmak lazım. E, sigara içen kardeşlere yardımcı olmak lazım. Onların ellerinden tutmak lazım. Onları kendi halleriyle baş başa bırakmamak lazım. Bırakmaları için hepimizin yardımcı olması e, lazım. Gerekirse tavır alarak, gerekirse nasihat ederek, gerekirse uzaklaştırarak ama bir şekilde sigara içenleri bu illetten kurtarmamız lazım. Aramızda sigara içen kardeşler varsa da Rabbim onlara tövbe nasip eylesin.
Bu kötülükten kurtulmayı onlara ihsan eylesin. E, nefislerine karşı, şeytanlarına karşı onlara güzel bir irade ve kendi katından bir yardım ihsan eylesin. Allahümme amin.